Mısırcı! Patlamış mısır! Mısırcı!
Merhaba arkadaşlar. Bugün parktaki çay bahçesinde her şey yolunda gözüküyor. Buyur teyzeciğim, su istemiştin.
Sağ ol yavrum, çok teşekkür ederim.
Sosisçi! Sıcak sıcak sosis var. Sosisli!
<laughs>
Sosis!
Aa, sosisçi geldi.
Hadi sosis yiyelim.
Amca, bir tane alabilir miyim?
Tabii evlat, al bakalım.
<laughs>
Önce ben geldim. Çekil.
Ya bana ne sayılmaz, önce ben geldim.
Hayır ben.
Şşt, çocuklar, kavga etmeyin bakalım. Hepinize yetecek kadar sosislim var. Kavga etmek iyi bir şey değildir çocuklar. Sabırlı olmalısınız.
Ama ben çok açım.
Anlaştık mı? Bekliyorsunuz. Ha? Hey, hey, pst, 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 gel buraya. Gel dedim.
Hı?
Hop, gel buraya, kaçma küçük hırsız.
Aa, ne oluyor orada? Çocuklar?
<laughs> Sosislisini kedi çaldı.
<laughs> Onu kovalıyor.
Öyle mi?
Gel buraya, gel gel gel. Gel buraya, gel dedim seni gide. Aa, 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 aa. Yüzme bilmiyorum. İmdat.
Eyvah, adam boğuluyor.
Adam havuza düştü. Şey, e, yardım, yardım edin. Ay nasıl kurtaracağız oradan o adamı?
İmdat.
E, nefes alın, nefes alın. Ah. Şu ipi yakalayın, sizi kurtaracağım. Atıyorum, yakalayın.
Tamam. Aa, aa, hadi bir daha. Aa, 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 çek çek çek. Aa, aa, aa.
Ama da ağırmışsınız.
Aa, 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 tamam, çıktım çıktım. Teşekkür ederim.
İyi misiniz? Bir ambulans çağırayım hemen.
Yok yok, gerek yok. T, t, su yutmadım, iyiyim. Çok teşekkür ederim. Hayatımı kurtardınız.
Rica ederim, ne demek? Bol bol nefes alın. Ben yine de bir ambulans arayayım. Havuzdaki sular genelde ilaçlı ya da klorlu oluyorlar. Tedbiri elden bırakmamak lazım. Çok dikkat etmeliyiz. Görüşürüz.
Galiba haklısınız. Teşekkürler.
Merak etmeyin, her şey yoluna girecek.
Evet, teşekkürler.
Ay, bir şey olmasa bari.